Merhaba arkadaşlar, benim adım Eli. Bugün sizlerle Minecraft bedava hesap al nokta Minecraft bedava hesap nokta com'u inceliyoruz arkadaşlar. Ben tanıtıyorum. Ee, bir her şeyi değişen, bir de hiçbir şey değişmeyen, sadece verilen şeylerle oynanabilen premiumları göstereceğim arkadaşlar. Ee, site çok güzel arkadaşlar. Yani bir sürü Minecraft bedava hesap alabiliyorsunuz arkadaşlar, hiç para vermeden. Ve size göstereceğim. En sonunda göstereceğim şey, e, onlara Gmail göndermeyi gösterdiğimde e, size hmm, her şey değiştirilebilen bir Minecraft Premium gönderecekler arkadaşlar yirmi dört saat içinde. Hemen şöyle arkadaşlar, en üstte ana sayfa, hesap algısı, hesap kontrol, iletişim, C C, kullanım koşulları falan orada yazar arkadaşlar. Siz oradan hesap ala tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra sayfamız gelecek. Hesap al diye. Mavi yazılı. Ona da tıklayacağız. Sayfamız gelsin. Tamam. Ee, bir kere daha hesap al tıklıyoruz. Mavi yazılı hesap ala. Ve hesabımız geldi. Oh my god. Oh my god. It is crunchy diye bir isimli premiumumuz. E-postası, skin'i, şifresi. En üstteki e-postası arkadaşlar. Alttaki e, şifresi. Yanında gördüğünüzde skin zaten biliyorsunuzdur. Buradan ban bilgisine bakabilirsiniz. Ee, sadece Cubecraft'ta banlı. Onu gösteriyor. Ee, şimdi ya alttaki yazılan kopyalayı tıklarsınız. Ya da e, sizler C T R L C yapıp da kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Yazın üstünden geçerek falan. Ee, şimdi size şimdi de hmm, her şeyi değiştirebilen Minecraft hesabını göstereyim arkadaşlar. Site çok güzel. Bence buraya kullanın. Tavsiye ederim. Çıkalım.
Gmail. Arkadaşlar video çekecekseniz buradan alın ya da hack de gireceksiniz. Buradan alın yani. Bunlar zaten çoğu yerde banlı. En üstte büyütecin yanında mektubun yanında artı var arkadaşlar. Ona basıyoruz. Alıcıya altta yazmış olduğum bir şey yazacaksınız arkadaşlar buraya. Minecraft, Minecraft bedava hesap at gmail nokta com yazacaksınız arkadaşlar. Bedava hesap at gmail nokta com. Konuya ise çektiğiniz tanıtım amaçlıyla çektiğiniz videonun linkini konuya yazacaksınız arkadaşlar. Konuya kopyala yapıştır yapacaksınız. Ee, ya, e, konuya linki yapıştırdığınızda göndere tıklayıp yirmi dört saat içinde size her şey değiştirilebilen bir premium gönderecekler arkadaşlar. Minecraft bedava hesap size geri dönecek. Bilmiyorum, herhalde o linkten e, şey yapıyorlar. E, linkten video bakıyorlar. Bakalım nasıl şey yapmış falan diye, tanıttı mı falan. E, herhalde öyle, bilmiyorum. E, dediğim gibi arkadaşlar yirmi dört saat içinde size geri dönüş yapacaklar. Eğer yap, benim yaptığım gibi siz de e, şey yaparsanız, tanıtım amaçlı video çekerseniz, video çekin arkadaşlar. Linkini konuya yazın. Göndere tıklayın. yirmi dört saat içinde size bir premium hesap gönderecekler. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.